Baba geldi. Baba geldi. <laughs> Sıpalar size. Evet çocuklar, nasılsınız bugün? Evet dostlarım, bunlar ormandan kurtardığımız hasta hayvanlar biliyorsunuz. Ve kulübesizim o kadar. Ee, gele gele bize altı tane kulübe geldi. Şu an kulübemiz yok dostlarım. Ve kulübe ihtiyacım var. Lütfen acil kulübe ihtiyacım var. Evet çocuklar, ben de öyle diyorum. Kulübe ihtiyacımız var. Kulübe. Ağzını yedim seni. Sıpalar size. Evet, ben de öyle diyorum. Sıpalar sizi. Eşek sıpaları. Evet dostlarım, bu güzel yere acil kulübe ihtiyaçlarım var. Kulübemiz yok dostlarım. Acil kulübe. Lütfen bol paylaşım. Acil kulübe dostlarım. Bunlar ormandan kurtardığımız evlatlar biliyorsunuz. Hasta olan evlatlar. Yeni kurtardıklarımız var burada bir sürü. Ve kulübelerimiz yok, yetersiz. Sizleri seviyorum dostlarım. Sevgiler, saygılar, asmalık. Evlatlar artık iyi olacaksınız, merak etmeyin. Baba burada. Baba burada. Sıpalar size. <laughs>